Hanımlar, beyler, herkese yeni bir videodan İshak Katedrali'nin önünden ailemle beraber herkese merhaba. Gezmeye devam ediyoruz Petersburg'da. İshak, İshak Katedrali'ne geldik. Çok fazla tarihini bilmiyorum. Öğreneceğim. Öğrenirken de size anlatırım yavaş yavaş. Takipte kalın. Hadi bakalım. Takılın. Biz bugün buranın içini gezmeyeceğiz. Tepesine, çatısına çıkacağız yalnız. Onu söyleyeyim sevgili dostlar. Çoğu yerin içine girmiyoruz. İçini zaten gezmek ayrı bir e, zaman istiyor. O yüzden çatısına gidip Saint Petersburg şöyle yukarıdan görelim. Ve kasaya geldik. Öpücükle giremiyoruz tabii ki. <laughs> Buranın tepesine çıkmak için iki yüz ruble ödüyorsunuz sevgili dostlar. İçeriye girmek için ise beş yüz ruble. yedi yaşına kadar da ücretsiz. Yalnız kasada bir tane İngilizce ibare yok. O biraz can sıkıcı. Yani geldiğinizde İngilizce biliyor olsanız bile ha anca şuradan kasa ticket ofisi görürsünüz. Onun haricinde arkadaşlar işte Kalanada diyor yukarı, yani o çıkacağımız yer. Onun bilet fiyatı yazıyor. Bilet de biletle yazılmış Rusça yani. Sevgili dostlar, katedralin önüne geldiğinizde şöyle vitray pencereler sizi karşılıyor. Gerçekten çok güzel bir pencere şekli ve sütunlar, sütunları birleştiren dekoratif amaçlı yapılan böyle kesitler de gözünüze çarpıyor. Çok sivri uçları falan var. Gerçekten dehşet güzellikte duruyor. yüz bir metre yüksekliği olan bu katedralin arkadaşlar altın ve bronz e, manahitleri mevcut. O yüzden belki de gözümüze çok iyi e, geliyor. Yukarıda şöyle figürler var. İnsan e, heykelcikleri yapmışlar. Tabii bunlar hakkında iyi bir tarih bilmeniz gerekiyor. Neyin neyi simgelediğini çok iyi derecede bilmeniz gerekiyor anlamanız için. Biz burada bakıcıyız. Yani <laughs> çok fazla hani üstünde durmayacağız bu olayın. Ama şunu söyleyeyim, geç neoklasik stilde yapılmış burası sevgili dostlar. Bunları az çok tahmin edebiliyorum, bilebiliyorum. Tam olarak da e, yapılış tarihini vermemişler. Birazdan görürsem ben size satarım. <laughs> Şu zamanda yapılmış diye. Ama şöyle ileriye giderken bir kapı karşılıyor bizi. Abicim önümden çekil. Kapı kapı değil, muhteşem bir sanat eseri aslında.
Evet, burada Bizans askerleri görüyorsunuz çocukları öldürüyor. Efendime söyleyeyim, halk sefil. Rusya arkadaşlar, Rusya sonuçta Rusya'nın tarihine baktığınızda Bizans'la bütünleşik olarak düşünebilirsiniz. Ee, kendi Kiril alfabelerini de zaten Bizans'tan aldılar. Ee, bilmeyenler için onu da söyleyeyim. Evet, içeri giriyoruz. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Oh. Ve sizin için tarihe dokunuyorum. Arkadaşlar, çok değişik bir taş. Soğuk değil böyle. Normalde taş duvarlar soğuk olur. Ama bu değil. Döne döne yukarı çıkacağız. Kafamız güzel olunca da tepede olmuş oluruz herhalde. Bakınız yapının, yapıya dikkat edin şöyle. Merdiven ve şu yuvarlaklar birleşik yekpare gidiyor. Tarihin üstünde gidiyoruz. Abi bilmem kaç yüz basamaktan sonra geldik. Nefes alış yerlerim artık değişti. Öyle söyleyeyim. Çok garip bir yere giriyoruz. Şöyle daracık merdivenler. Evet. Oh. Çatıya geldik. Çatı bu şekilde. Daha da yukarı çıkacağız bakın. Yukarı yukarı. Evet. Acayip bir şekilde rüzgar var. Fakat şu anda Petersburg ayaklarımızın altında sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi. Çatı bu şekilde. Altın bir kubbe. Ya altın şey karışımı, bronz karışımı bir kubbe karşımızda. Burası da kulenin başka bir bölümü. Kuleyi dönüyoruz, dönüyoruz ki manzarayı daha iyi yakalayalım. Şöyle arkadaşlar, Neva Nehri'ni göstereyim size. Küçük gezi tekneleri geziyor. Bana işin açıkçası böyle buradan bakınca, hatta yoldan da geçerken köprü üstünden bildiğiniz Eminönü'nü hatırlattı. Gerçekten güzel bir manzarası var. İstanbul'u bırakmak istemeyenler ama Rusya'da yaşamak isteyenler veyahut da Rusya'da çalışacak olanlar ya mutlaka burayı seçebilirler. Hiç pişman olmayacaklar arkadaşlar. Hiç.
Композиционным центром дворцового
Evet, şurada da bir bina var. Galiba orası donanma komutanlığı. Demin taksiyle önünden geçtik ama tam kestiremiyorum tabii. Diğer yandan da burada gelen turistler tekrar gelmeleri için öyle bir dilek diliyorlar. Para atıyorlar. Ee, İstanbul'da da yere batan sarnıcında bu şekilde paraları görebilirsiniz. Yavrum öyle atma. Adamın kafasını yarayacaksın. Çocuğun teki para attı da. Neyse, devam edelim. Evet, kulenin batı noktasındayım sevgili dostlar. Batı tarafını çekiyorum şu anda. Ee, şu karşıda gördüğünüz tersane sevgili dostlar. Saint Petersburg'un e, ilk tersaneleri de oradaymış ve şu andaki modern tersaneleri de orada, vinçleri görüyorsunuz. Aynı zamanda şehir bu şekilde gözüküyor. Şehir tabii ki Moskova'ya nazaran küçük mü büyük mü? Biraz daha küçük.
Построенный в тридцатых годах.
Ama şunu söyleyeyim, bataklık üzerine kurulan bir şehir olduğu için sevgili arkadaşlar, çok büyük beklentiler içine girmeyin. Aynı zamanda binalar kısa, çok da e, uzun boylu binalar yapmamışlar. Göze hitap ediyor gerçekten de. Daha önce de bir video çekmiştim. Petergof'a çek gitmiştim sevgili dostlar. İmparatorun bahçeleri diye bir yer orası aslında. İmparator dediğime bakmayın. Burada Çar diye geçiyor. Çar'ın bahçeleri. Müthiş bir yer. O videoyu da attıysam hemen şimdi sağ üst köşeden çıkacak. Oradan izleyebilirsiniz. Batı noktasından biraz daha ileri gittim. Burada da şu kubbenin altına özel V I P misafirler için bir tane asansör yapmışlar. Bizim çıktığımız merdiven gerçekten adam öldüren cinsten. Hani yaşlı insanlar gerçekten çıkamaz. Belki de özel insanları buradan çıkartıyorlar. Şöyle kamerayı sola doğru çevirdiğimde de sevgili arkadaşlar, katedralin önündeki bahçeyi görüyorsunuz. Parkı görüyorsunuz. Ee, insanlar oturuyor, güneşleniyor. Tam ortaya çiçek ekilebilirmiş ama neden ekmemişler bilmiyorum. Koskoca bir meydan görüyorsunuz. Şu kartı, karşıdaki bina muhtemelen herhalde e, şeye benziyor, otele benziyor ama tabii ki bilmiyorum.
Доходные дома, стоящие.
Bilenler yazsın. Petersburg'a gelmiş olanlar yazsın sevgili dostlar. Bu şehir gerçekten beni çok etkiledi. Etkilemesinin ana sebeplerinden bir tanesi de Avrupa'dan gelen özel mimarların aslında bu şehri planlaması, aynı zamanda da projeleri çizmesi. Yani burada çok fazla Rus mimar eseri göremiyorsunuz. Zaten bu binaların çoğunluğu da Sovyetlerden sonra değil, Sovyetlerden önce Çarlık zamanında yapılmış binalar. O yüzden de ayrı bir cezbediyor insanı. Şimdi arkadaşlar büyük bir ihtimalle merak ediyorsunuz buranın tarihini. Ben size anlatayım, şöyle anlatayım kısacası. Aslında Saint Petersburg inşa edilmeye başladığı zaman bu katedral inşa edilmeye başlamış. Tıpkı bizim Ayasofya gibi.
Ayasofya'da çok uzun bir süre e, inşa edilmiş ve bayağı uzun sürmüş inşası. Bu katedral de küçük bir şekilde başlamış, bin sekiz yüzlere kadar aslında inşa edilmiş. Yani bir bitiş tarihi tam olarak yok. Hatta başlangıç tarihi bile tam olarak belirtilmiyor. Ee, o yüzden de dediğim gibi yani çok uzun süreçlerde yapılmış bu katedral. Hele ki o dönemdeki zor koşulları göz önünde bulundurursak böyle tarihi bir bina, aynı zamanda üstündeki e, duran gerçekten zengin gösteren figürlerle beraber inşa edilmesi kanımca gerçekten de çok uzun bir süre almıştır diye düşünüyorum. İçini gezmiyoruz. İçi de ayrı bir güzel tabii ki. Gelirseniz mutlaka siz de içini gezin. Dışarıdan gözük böyle gözüküyor fakat çok rüzgarlı. Biz çocuklarla geldik. Biraz işin açıkçası zor oluyor burada gezmek. Evet sevgili dostlar, katedral gezimiz bu kadardı.
Петропавловская крепость, первое сооружение города, находится на небольшом заячьем острове.
Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi buradaki camiye gitmeye çalışacağım. Umarım gideriz. Takipte kalın.
Впереди слева вы видите словно вырастающие из воды стены.
Beğene tıklamayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Paka paka.